Avcı garı.
Evet. Yine alt lig.
Berk aşağılıyor gene. Halkını. İnsanlar aşağılıyor. Maymun atladım.
Yok edici maymunlar.
Abi bunlar alt ligden de attı bu arada. Oyun yeni başladı ligi bu. Karşı kavga mı ediyor acaba? Annesi babası yumruklu şöyle.
<laughs> Bunu niye öyle koyuyorsun ya?
<laughs> Falan. Bir yandan oynamaya çalışıyor. Anne bir çık ya falan diyor. Ne oluyor oğlum karşıda? Bakıyorum kim kim öldürüyor hiç anlamıyorum bile. Sırtında varmış.
Bak şimdi aklını nasıl alıyorum onu.
Al bakayım nasıl alıyor.
Lan.
Yukarıdan bir tane crossbow dude geliyor kanka. Bir tane ama.
<laughs> Ha, biz her şeyi basıyoruz ama. <laughs>
<laughs> Aynen adam yükler bomba atıyorsun.